Birçok şey var. O tutanaklarda, yer tespit şeyinde birçok hata var. Doğru düzgün yapılmamış, biraz baştan sağma bir şey. Savcıya bunu sorup bu şekilde tartışınca en sonunda benim bana sorduklarının dışında en sonunda dedi ki üstüme gelmeyin Güldal Hanım dedi. Bu işi devlet yapmıştır. Siyasi iktidar isterse çözer dedi. Bunu basına söylerseniz de yalanlarım dedi. Ben de dedim ki yalanlarım dedi.
Basına söylerseniz de yalan.
Ben de dedim ki nasıl yani dedim. Bu filmlerde izliyoruz. Onun gibi mi dedim. Hani Amerikan filmlerinde izlenir ya, böyle bir yapılanma gelir. Evet dedi. Temizlikçilerini de yolladılar mı dedim. Bu jargonun içinde, tırnak içinde temizlikçi izleri kapatmak için yollanan adamlara deniyor. O filmlerde öyle öğrenmiştik. Onları da yolladılar mı dedim. Evet dedi. Ama basına söylerseniz yalan. Ve böylece gitti. Şimdi basına söylemedim. Uzun bir süre. Sadece avukatım o sırada ikisi de rahmetli oldu. Avukatım Emin Değer ve Beyhan abla, Uğur'un ablası, o da avukattı. İkisinin yanı beraber evde bilgime başvurmasını istedim. Şahitler olması lazım. Bunlar çok önemli çünkü bu tür olaylarda. Sonra sadece onlar biliyor, kendi içimizde biliyorduk. Bir müddet sonra bir başka yere tayin oldu Ülkü Coşkun, başka bir göreve. O kitapta ayrıntıları var, özet olarak söylüyorum. Böylece bunun üzerine olay da sürüncemedi, hiçbir şey yok. Bunun üzerine bir dilekçe yazdım ve o dilekçede Ülkü Coşkun'un bunu söylemiş olduğunu ifade ettim. Böylece devletin kaydına girmesini, bu şekilde kayıt altına alınmasını sağladık. Yani sonra bana bilgi verilmesini talep ettim. Soruşturma hangi aşamada? Bana bilgiyi verin o zaman. Savcısı da tayin oldu. Kim bakacak şimdi bu dosyaya diye.
Hı hı hı.
Ondan sonra Kemal Ayhan diye bir savcı
Atandı.
atandı. Bir müddet sonra Beyhan ablayla birlikte Kemal Ayhan'dan randevu istedik, yanına gittik. Dedik ki bu soruşturma ne aşamada acaba, bize bir bilgi verebilir misiniz? Kim yapmış, ne, nasıl, epey bir zaman geçti, bir şeye ulaştınız mı? Dedi işte emniyette dedi dosyası falan falan var falan. Peki dedim, yani kim yaptı? Dedi ki Uluslararası istihbarat örgütleri ve mafya ve karanlık güçler ifadesi böyle. Ben de dedim ki o zaman sayın savcım dedim, bunu aydaki adamlarla yapmadılar herhalde. Türkiye'de belli insanlarla yaptılar. Bunlar kim yani? Bu tespite ulaştığınız insanlar kim? Bunu söyleyebilmek için birilerini bulmak lazım. Falan dedi ve biz böylece ayrıldık oradan. Bu Kemal Ayhan savcı bir müddet sonra evinde ölü bulundu. Kalp krizi geçirdi. O zaman devlet başsavcısı vardı. Hatırlarsın baba.
Nusret
Nusret Demiral, Cumhuriyet Başsavcısı.
Demiral.
Cumhuriyet Başsavcısı Nusret Demiral adamcağız evinde ölü bulunuyor. Aynı gün karısı da yazlıkta, aynı gün otopsi yapmadan, önemli davalara bakan bir savcı, otopsi yapmadan, evet, belki başka dosyalar da var, onu da bilemiyorum tabii ki.
Uğur Mumcu dosyası onda.
Otopsi dahi yapmadan aynı gün defnettiler. Sonra bir savcı atandı, Hamza Keleş. Daha sonra mecliste komisyonlar kuruldu ve iddianame hazırlandı. O kadar detaya girmiyorum. Sonunda iddianame hazırlandı. Savcı bizi makamına çağırdı. Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin şeyinde, o binada. Ondan sonra Beyhan abla, Uğur'un abisi Ceyhan Bey, ablası Beyhan abla ve ben üçümüzü çağırdı. Üçümüze birer iddianameyi takdim etti. Ondan sonra ne var bu iddianamede diye sorunca şöyle bir şey söyledi. Kitapta da ayrıntısı var.
Hepsi var.
Dedi ki bu devletin yeşil pasaportları kullanılmış. Ancak böyle yapabildim. Ne de olsa devletin savcısıyım dedi.
Oo.
Yanlış hatırlamıyorsam bir bayram günüydü. Şeker bayramıydı galiba. Kapıyı çalmış, çocuklar kim o demişler. Demiş ki bayram tebriki yapmak için gelmek istiyorum. Bana dediler ki ne yapalım, kim bu? Hani almak da istemiyoruz kimse. Fakat kapıya gelmiş, yanında 5 yaşlarında iki tane çocuk var. Biri kız, biri oğlan. İki çocukla birlikte kapının önünde duruyor. Diyor ki bana lütfen size bayram ziyareti yapmak istiyorum. Çocuklarla geldim diyor. Yani bu çocuklarla gelip hani masum ve bir şey olduğunu anlatmak istediği diye düşündüm. Peki buyurun dedim. Ne istiyorsunuz? Size dedi birkaç şey söylemek istiyorum. Çocuklar koltuklara oturdular. Salonun ortasında ikimiz ayakta duruyoruz. Bir terslik olur diye Özgür canım bir ekmek bıçağını almış, elinle sırt arkasında saklamış, salon kapısından bizi izliyor. Birkaç da arkadaşı vardı, Özge de var, bir arkadaşı daha vardı. Onlar kapıdan bizi izliyorlar. Sonra onu bilmiyorum tabii Özgür'ün öyle bir tedbir aldığını, bir terslik olursa diye. Sonra dedim ki buyurun ne söylemek istiyorsunuz? Dedi ki bu dedi suikasti, şimdi çok ayrıntıyı şey yapamayacağım ama özet olarak söyleyeceğim.
Kitapta var.
Evet, bu dedi caminin adının T Camii olarak değiştirilmesini size öneriyorum dedi, söylüyorum.
Kitabında
Ondan sonra işte olay olduğunda şuradaydım, buradaydım, yoldan geçiyordum falan filan diye birçok şey sıraladı. Ondan sonra da caminin adının T Camii olarak değiştirilmesini istedi. Ben de dedim ki, talep ettiğini söyledi. Ben de dedim ki burası yanlış yere geldiniz. Burası camilerin adlarını değiştiren yer değildir. Başka yere gidiniz dedim. Onun üzerine dedi ki biliyor musunuz dedi, ben dedi adam öldürdüm dedi. Ben de dedim ki herhalde isteyerek yapmamışsınızdır dedim. Benim dedi raporum var dedi. Ondan sonra peki ne istiyorsunuz dedim. Bu minval üzerinde bir konuşmadan sonra adam bu arada konuşurken kısa boylu, ortadan biraz uzunca ama kısa sayılan bir adam. Bu konuşmaları yaparken farklı bir ses tonu ve farklı bir tarzda konuşuyor. Sonra dedim ki ne istiyorsunuz benden? Dedi ki bu olayın biraz etrafındakileri bulsak size yeter mi dedi.
Biraz etrafındakiler.
Biraz. Ben dedim ki ben gerçeği istiyorum.
Ha dedi, bir şey bulsak da biraz daha 2-3 kişi bulsak yeter mi dedi. Ben dedim gerçeği istiyorum. Ha dedi, anladım. O sırada antreye gelmiştik. Ha dedi, anladım. Bu sefer bu konuşmaları çok düzgün ses tonuyla yapıyor. Ha dedi, anladım, siz hepsini istiyorsunuz dedi. Evet dedim. Ben gerçeği istiyorum dedim. Ben 3 kere bunu tekrar ettim. Adam hepsini istiyorsunuz o zaman anladım dedi. Ben gerçeği istiyorum dedim. O zaman dedi 3 tane gül alacağım dedi. Birini Uğur Bey'in öldürüldüğü yere koyacağım. Birini Başbakanlığına koyacağım. Birini de Çeçenistan'a koyacağım dedi. Ve çocukları da aldı, kapıyı açtık. Gidiyorum dedi. Çocukların ayakkabılarını çıkarmıştı. Kendi ayakkabılarını da dışarıda çıkarmıştı. Onları giydi ve merdivenlerden çıkarken dedi ki, ben dedi buraya gerçek adımı yazıyorum dedi. Her şey ortaya çıksın dedi. Bağıra bağıra çıktı ve gitti. Benim adım Mahmut Yıldırım dedi, bağırdı. Adam gitti. 5 dakika sonra dedim ki bir bakayım ne yazdı. Buraya da yazıyorum dedi. Dedim ki çocuklar ne yazdı acaba? Gidip bir bakayım. İşte her şey ortaya çıkacak, Mahmut Yıldırım diye yazdı. Ondan sonra bu minval üzerinde birkaç satırı var. Aa dedim, hakikaten de yazmış. Ondan sonra neyse içeri girdik. Aradan bir gün geçti. O zaman evin girişine bir masa ve bir defter koymuştuk. Herkes düşüncelerini yazsın diye. O defterleri ara ara topluyorduk dolunca. Şimdi birden ertesi gün birden aklıma düştü. Dedim ki çocuklar o defteri almam ve saklamam lazım. Hemen gideyim onu alayım. Baktım defter yok ortada. Defteri almış birisi. Ondan sonra eyvah dedim, hemen almamız lazımdı. Demek ki aldılar defteri, bizde hani kanıt şeyi olmayacak. Aradan zaman geçti. Bu Çeçenistan nedir bilmiyorum. Tabii o yıllar 94, 95, 96 gibi bir zaman dilimi.
Yani katliamdan 2-3 sene sonra.
Bir iki sene sonra falan herhalde, yılı kitapta vardır. Ben de şunu söyleyeyim ki olay hafızası var. Biraz kronolojide takdim tehir yapabilirim. Evet, bir yıl geçti herhalde. Birdenbire İstanbul'dayım ve bir gazetede Yeşil'in resmini koymuşlar. O çok bildiğiniz bir resim var ya, sakallı şey yüzlü.
Sakallı.
Öyle bir resim koymuşlar. Ben Yeşil diye bilmiyorum. Yeşil diye resim koymuşlar. Ben Mahmut Yıldırım diye bir adam geldi diye biliyorum. Adamın resmini görünce birden dedim ki bu adam o kadar çok benziyor ki bu adam bu adam.
Aynı. Ondan sonra tarif de uyuyor. Kod adının Yeşil olduğunu ve onun da Mahmut Yıldırım olduğunu öylece öğrendim. Yani çok